Rabbim sonumuzu hayır eylesin abi. Amin. Yani adam bak bunu yapan Müslüman Noel Baba'yı diyor kahraman olarak görüyor. Evet. Şaka gibi ya. Herif Noel Baba'yı kahraman. Niye? Çocukları sevindiriyormuş. Ya Allah aşkına sen Noel Baba'yı adam yerine koyun. Kendi öz babasını adam yerine saymıyor. Kendi babasına söver. Noel Baba'ya gelince Noel Baba'yı şey görür yani. Ya bak geçen gördüm. Bu Trump var ya sarı kafa. Çocuğun bir tanesi gelmiş yılbaşında yanına. Bu kameralar çekiyor. Gözümle gördüm. Sen diyor Noel Baba'ya inanıyor musun diyor ya. Trump diyor bunu ya. Ya Trump diyor bunu. Sen diyor Noel Baba'ya inanıyor musun? Öyle bir şey var mı diyor ya. Yok diyor ya. Ya bu Kore'nin lideri Kim Jong mudur? Kim Jong mudur? Nedir? Karabiber midir? Ne alttır? Ne demiş abi? Avrupa'ya demiş muhalefet olarak ülkede yılbaşı kutlamayı yasaklıyorum demiş. Çekik gözlü kadar olamıyorsun şu Müslüman ülkeye ya. Yani Noel Baba gerçekten evine Allah aşkına adam evine şömine almış yılbaşı gecesi ya. Bak yılbaşı gecesi adam evine şömine almış ya. Bir de ne yapmış abi? Çorap asmış. Onu bizim mescitteki çocuklardan bir tanesinin çorabını vereceksin abi. Kapıdan giremiyor. Ölür zaten. Öyle abi kardeşim yani sen zaten ben de kapıdan girdim. Bizimkiler dedi ki içeride alarm var dediler. Ne var? Radyasyon var. Dedim ne radyasyonu? İçerisi diyor mis gibi diyor şey kokuyor. Doritos. Baharat esaslı. He dedim dakika bir gol bir şimdi dedim anasını. E ne yapacağım babacığım onu? Alacaksın abi. Şömineye asacaksın çorabı abi. Noel zaten çakal gelecek bacadan gidecek abi. Zaten kokuyu aldım iptal zaten. Arkası, arkasına bakmadan gidecek. Ne yapacaksın abi? Şimdi beni konuşturacağım burada ya. Ya Müslümanın geldiği hale bak ya. Ya buna inanıyorlar ya. Çocuğa diyor ki sen diyor gece uyu, he, diş perisi gelecek diyor. Ne beni konuşturacaksın, ne ki perisi gelecek. Lan Müslümanın çocuğu neyle kandırıyorlar? Herif bak küçücük çocuk sabaha kadar uyumuyor ya. Noel Baba gelecek mi diye. Hiç çaktırmadan oğluna göstermeden araya hediye koyuyor. Ha diyor bak Noel Baba getirdi. Ulan bu da buna inanıyor. Bugün geçen gün bir kardeşim bana bir şey söyledi. Mutlaka konuşmam lazım bunu, burayı iyi dinleyin. Bu Kral F M diye bir radyo var biliyorsunuz. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Orada yayınlanan bir reklam. Reklam mı artık, broşür mü neyse artık. Sesli bir şey. Abiler ben şoka girdim. Aynen diyor ki bir de sürekli paylaşıyormuş Kral F M'de. Gayet kibar bir ses tonu zaten biliyorsunuz bu ülkede kibar konuşan şey oluyor. On numara oluyor. Benim gibiler barbar oluyor. Bilmem ne oluyor. Bunlar kibar oluyor. Diyor ki yılbaşı kutlamamız için yani diyor ki bu çam ağaçları Türklerin adetidir diyor. Çam ağacı Türklerin adetiymiş. Bunu Kral F M'de yayınlıyorlar. Yani bize o yılbaşını kutlatmak için Kral F M elinden gelen her şeyi yaptı. Abi bak kaç dakikalık dinledim, yemin ediyorum şoka girdim. Kardeşim diyor çam ağacı diyor e, eski şaman bilmem Türklerinden gelen adettir. Ulan şaman hak din mi? Ya hak, hak din olmayan şey bile neymiş Türklerin abi. Türkler. Ulan Allah aşkına soruyorum.
Desen ki bu çam ağacı denen muhabbet, diyelim ki Türklerin, hangi gavur Türklerin bir adetini alıp bununla amel eder? Abi hangi Amerikalı, hangi İngiliz, hangi bilmem ne? He bu çam ağacı süsleme Türklerin adetiymiş, şaman adetiymiş, biz de bununla amel edelim der mi abi? Demez. Kral Efendi bunu bangır bangır bağırıyor ya. Yılbaşını kutlayın diyor. Noel Baba Türk diyor ya. Abi Noel Baba Türk diyorlar ya. Oğlum bari G B T'sine baksaydın bari. Mübarek adam kimliğine mimliğine baksaydın bari inanırdık bari. Abi daha neler ya, millete, şu ülkeye, şu ülkenin evlatlarına çam ağacı süsletmek için, Noel Baba'yı sevimli göstermek için her şeyi yapıyorlar. Bu adamlar niye bunu yapıyor peki? Seni harama teşvik etmek için. Bu Kral F M'in bu yaptığı gerçekten ben bilmiyorum. Yani neyin peşindeler, neyi amaçlıyorlar? Bak bir daha söylüyorum. Eğer aranızda Kral F M dinleyen varsa bu saatten sonra dinlerse hakkımı asla helal etmem, haram ederim, haberiniz olsun. Beni ilgilendirmez abi. Kendi programlarında, kendi kanallarında, artık neyse kendi frekanslarında Noel'i, yılbaşını sanki sevapmış gibi gösteren şaman adeti, Türklerin adeti, ağaçları bilmem işte süsleyebilirsiniz. Rahat rahat bunu söyleyen kişileri sen de hala huzurla dinliyorsan ben hakkım varsa sana hakkımı helal etmiyorum. Hakkım da var yani, haberiniz olsun ha. Nereden var diyen var mı aranızda? Nereden hakkım var diyen? Var abi. Bak geldim ben burada hasta hasta konuşuyorum sana. Bu da haktır yani. Buraya geleceğim diye. Niye abi? Burada Müslümanları bir saatte olsa günahlardan muhafaza etmek için. Burada Allah aşkına soruyorum. Ya şimdi yanlış anlamayın da. Ya burada bazı kardeşler diyelim. Hadi genelleme yapmayalım. Şu anda burada olmasa illaki bir televizyonun karşısında olacaktı. İlla ki yılbaşı ile alakalı illaki karşısına bir şey çıkacaktı. Bir de şeytan bir dürtse. Ha bak izle lan, bunda karı kız yokmuş lan diyor, izle. Ne abi karı kız olmayınca ne oluyor? Sevap mı oluyor yani karı kız olmayınca? Bir şey yok diyor abi diyor. Noel Baba çıkmış ho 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 yapıyor. Allah sonumuzu hayır eylesin abi. Amin. Vallahi billahi ya. Mevzuları niye anlatıyoruz? Allah için söylüyoruz. Tebliğ yapın. Allah için ikaz ediyoruz. Davet verin. Allah için olun. Allah için ölün. Kim Allah'ın olursa Allah onun olur. Kim insanları razı etmek için Allah'ı darıltırsa Allah Celle Celaluhu onun nefretini insanların kalbine koyar. Kim Allah'ı razı etmek için insanları darıltırsa Allah Celle Celaluhu onun sevgisini insanların kalbine koyar. Ne demek abi? Abi bırak insanlar razı olsun ya. Allah razı olsun ya. Amin deseniz abi. Amin. Herkes hastaysa ben hepinizden beterim oğlum, bana ne konuşuyorsun? Vallahi ben kapıya ambulansla gelecektim az daha yani. O kadar kötüyüm. Neyse. Abiler biz bu işi yapmak zorundayız. Emir bil maruf nehyel münker. Buradan çıktığınız zaman misal diyorum, örnek. Yarın işe gitmeyecek olan kaç kişi var? İşe gitmeyecek. Yarın işe gitmeyecek. İşe gideceklere kalırsın yarın. Vay maşallah, emekçi kardeşlere bak ya. Tamam. Şimdi yarın işe gideceksiniz de kardeşler. İş yerinizde maalesef işte dün gece, yani yarın olacağı için dün gece. Dün gece bir günaha yanlışa düşmüş varsa lütfen tövbeye davet edin. O adam tövbe etmeden ölürse Allah muhafaza, bak tıynetül habalı unutmayın.
O piyangosu bilmem nesi, piyango çıksa bak yak gitsin. E para çıkmış kardeşim diyor. Para yakmak caiz değil. Fetva da veriyor yani. Tabii herif fetva da veriyor. Para yakmak caiz değil kardeşim. Ne yapalım? Ben sana tamam ben sana söyleyeyim. Ne yapacaksın kardeşim? Para çıktıysa fakirlere vereceksin. Madem bir hata yaptın. Bak madem bir hata yaptın. Parayla cami yaptırılır mı? Yaptırmaz. Zaten meşhurdur. Herkes bana geliyor. Ne yapıyorsun diyor. Hoca diyor söz diyor çıkarsa diyor sana diyor mescit açacağım. Beni konuşturma şimdi. Zaten her sene mescit açıyoruz. Mübarek bir daha açamadık her türlü. Bak her sene kimi gördüysem hoca diyor bana çıksın diyor söz diyor sana mescit açacağım diyor. Lan o mescide cemaat gelir mi? Cenabet olur lan o mescit. Abi yani bak neyin peşinden kimin peşinden gideceğine dikkat et. Bak kimin peşinden gidiyorsun. Temel bir gün kamyon kullanıyor. Fren patlıyor, yokuş aşağı gidiyor. İki yol ağzına geliyor baba. Sağ tarafta bakıyor pazar var. Pazarda iki yüz kişi var. Sol tarafta bakıyor çocuk var bir tane. Lan diyor düşünüyor ne yapayım diyor. Lan diyor pazara girersem iki yüz kişi ölecek. Buraya girersem bir tane çocuk ölecek. Olsun diyor. Bir tane diyor ya iki yüz kişi ölene kadar bir tane çocuk ölsün. Yapacak bir şey yok diyor. Abi kaza oluyor. iki yüz bir kişi ölüyor. Soruyorlar ne oldu diyor. Vallahi diyor her şey diyor çocuğun pazara kaçmasıyla başladı diyor. Anladın mı mevzuyu? Neyin peşinden, kimin peşinden gideceğine dikkat et baba. Maşallah. Welcome to tımarhane abi. Ben de diyorum sezonu ne zaman açacağız? Allah razı olsun.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.